Altınova Muhtarı Erbil Kara şu anda telefon hattımızda. Erbil Kara, merhaba.
Ha, merhabalar.
Evet, yangının bölgenize yaklaştı.
Maalesef bugün tam yangınlardan kurtulduk derken bir yenisi başladı burada. Çok üzülerek söylüyoruz. Çok sayıda ağacımız yandı. Duyarlı vatandaşlarımız, herkes burada, çok kalabalık. Bak, helikopter de geldi, o da yardım ediyor. Uçaklar geldi. Tam sevinecek bugün bitti diye tekrardan bu tarafta bir yangın ve rüzgarın yönünü çevirmesiyle dağ istikametine aldı. Bir kısmı yanmış dağın, bir kısmı yanmamış, o yanmamış kısmı aldı ateş. Çok üzülerek bildiriyorum. Yani burada olay vahim.
Evet, şu anda hala yangın yoğun bir şekilde devam ediyor mu?
Yoğun bir şekilde dağa doğru ilerliyor. Aşağı kısmı biz köy kısmını vatandaşlar, itfaiye, herkes burada önünü aldık sayılır aşağı kısmını ama
Peki rüzgarın ters dönmesi halinde Ağıllar noktasında durum...
Evet, o rüzgar ters
Bir önlem alınıyor mu orada?
Tehlike Ağıllar köyüne, çünkü yaklaşık 300-400 metre uzaklıkta yangın. Fakat dediğim gibi itfaiyeler burada, duyarlı vatandaşlar traktörleriyle, herkes burada, çok yoğun insan kalabalığı burada. Herkes elinden geldiğini yapıyor. Herkese teşekkür ederik onlar için de. Ama ağaçlarımız çok feci şekilde yandı. İnşallah bunu yakın zamanda söndürebilsek.
Evet. Sayın Kara, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum buradan TRT'ye.
Bizlere bu son bilgiyi bizimle paylaştığınız için. Umarız çok kısa süre içerisinde bölgede çıkan, yeniden alevlenen bu yangın sona erer.
İnşallah, inşallah tam bugün böyle güzel haber verecektiniz. Bugün yangın bitti diye tekrardan burada tekrardan alevlendi. İnşallah bunu da sonlandırıp artık son bulmasını istiyoruz. Yüreğimiz yanıyor, yüreğimiz.
Evet. Sayın Kara, çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz. Evet, Ağıllar bölgesinde yeniden o bölgeye de sıçramış noktada. Ağıllar açısından, Ağıllar Köyü açısından şu an için tehdit edici bir durum yok. Rüzgar ters yönde esiyor ama rüzgarın yönünü değiştirmesi halinde o bölge büyük bir tehdit altında olacaktır. Altınova Muhtarı